Bugünkü montajını gerçekleştirdiğimiz aracımız 91 model Şahin S. Direksiyonda Fatih Usta. Niye usta? Kendisi motor ustası çünkü. Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Fatih'in aracına EALBOOST cihazımızın montajını yaptık. Biraz önce cihazsız sürüş yaptık. Şimdi de cihazlı sürüş yapıyoruz. Evet Fatih, 120'yi görelim. Bakalım aracın daha neler fark edeceksin. Fatih kendisi de uzun yıllardır motor ustası. Evet. Stabil 120 gideceğiz Fatih. 5 yapalım abi. Şu an 120 mi? Pedala ne kadar basıyorsun?
%15 ile 20 arasında bir şey abi.
Daha demin %50 basıyorduk, doğru mu?
Evet abi.
Şu an hemen hemen yarı yarıya daha az basıyoruz.
Kesinlikle. Ve kat ettiğimiz yolun ortasında geldi bu hıza.
Yani kullanıcıların, takipçilerin anlayabilmesi için şunu diyebilir miyiz? Bu sürati daha kısa bir zamanda kat ettik.
Kısa mesafe. Aynen öyle.
Daha önce gittiğimiz hızı da %50 kadar basıyordun gaza.
Evet.
Şimdi %10, %15 aralığında basıyorsun, doğru mu?
Evet abi.
Tamam Fatih. Buradan U atabiliriz. Burayı gördük. Birazdan da rampa çıkacağız. Bakalım orada da aracında neler değişiyor. Onu da senden, kendinden duyarız birazdan. Evet, şimdi lambalardan Fatih Usta rampaya vurmadan birkaç bir şey daha deneyecek. Onları da sizlere aktaracak. Fatih Usta camını kapatabilirsek.
Vites aralıklarım da kısaldı.
Nasıl?
Vites aralıkları da kısaldı.
Yani alt devir canlandığı için daha erken vites mi yükseltebiliyorsun?
Aynen öyle.
Tamam.
Yani normalde eskisinde bayılacak devirde şimdi daha erken vites atıyorum.
Tamam. Cihaz alt devirleri canlandırdığı için, yani onu da yapabilmesinin sebebi yanma odasına kontrollü bir hava beslemesi yaptığı için çiğ yakıtı tam yakmayı hedefliyor sistem. Bundan dolayı çiğ yakıtı değerlendirip motora güç olarak geri kazandırıyor. Motor canlandığı için alt devirler canlanıyor ve araç sahibi daha erken, yani daha alt devirlerde vites yükseltebiliyor. Araç kendisini daha erken topluyor ve aynı zamanda daha önce gittiğiniz aynı hızları cihazımızdan sonra artık daha az gaza basarak gidebiliyorsunuz.
Fatih Usta, sana bir şey soracağım.
Evet abi.
Motora eskisi gibi yüksek devir yapmana gerek kalmıyor sistemden sonra. Kendin bizzat gördün.
Evet, bayılma olmuyor.
Bayılma olmuyor. Motora devir yaptırmayıp motoru daha rahat akıttığın zaman sen bir usta olarak bunun motor sağlığı için ne gibi faydaları var? Takipçiler bunu senden birebir duysun abi.
Ya şöyle, en azından motordaki yığdırma meselesini kestiğin zaman motordaki aşıntıyı belli bir miktar kesmiş olacak. Bu da motor ömrünü ciddi miktarda da uzatmış oluyor. En önemlisi zaten zincirde olsun, zincirli olan arabalarda olsun, normal LPG'li araçlarda olsun, bu yığdırmadan dolayı fazla bir motor mekanik parçalarında aşıntı oluşuyor. Bunun sebebini zannedersem ki bu cihaz çözmüş. O yüzden rahatlama olduğundan dolayı daha uzun ömürlü, daha verimli bir zaman dilimi oluşacağına eminim şu anda hissettiğim kadarıyla.
Peki Fatih Usta, rampaya daha başlamadık. Rampaya varmadan daha az gazla daha önce gittiğin süratleri demek zaten yakıtın düştüğünün anlamına geliyor. Doğru mu?
Evet.
Peki yanma verimini de arttırdığından dolayı motordaki kurumlarda ne gibi bir artı sağlamış oluyor sistem?
Abi şöyle diyeyim, zaten sistem hava akışıyla, havanın silindire girişiyle bağlı olduğu için hava ve yakıt ölçüsü tam dengede olduğu zaman verimli yanma oluşuyor. Verimli yanmanın sonucunda da sistemde kesinlikle kurum oluşmaz. Yeni model araçlarımızdan bahsedecek olursak bu araçlarda hava akış metresi arızalanıyor. Havayı az veya çok gönderiyor, kurum oluşuyor. Turbosu arızalanıyor, bu şekilde bir sıkıntı oluyor. Enjektör arızalanıyor, aynı şekilde sorun oluyor. Tabi bu dengeyi de bu cihazda koruduğu zaman %90 oranında bir verim alabiliyorsunuz. Şu anda ben hissediyorum yani.
Şu an rampayı çıkıyoruz zaten. Fatih Usta ile konuşurken bir yandan da rampayı tırmanıyorduk. Fatih Usta, rampada ne gibi değişiklikler var cihaz sonrası?
Cihazdan önce %50, 3. viteste %50 ile giderken gaz pedalının tepkimesinde şu anda %20.
Daha az gazla aynı rampayı tırmanıyoruz.
Daha az, aynı viteste daha az gazla rampayı tırmanış sağlıyoruz şu anda.
Peki Fatih Usta, videonun sonuna doğru özetleyecek olursak şunları diyebilir miyiz? Daha önce gittiğimiz hızları artık daha az gaza basarak gidebiliyoruz.
Kesinlikle.
Daha düşük devirlerde araba kendisini daha erken topladığı için daha düşük devirlerde vites yükseltebiliyoruz.
Aynen öyle.
Araba daha seri hızlanıyor.
Daha seri hızlanıyor, daha erken ivmelenme oluşuyor. Aynı zamanda motor yığılma olayını da kesmiş oluyor. Gerçekten motorun ömür açısından da gayet verimli. Şu anda mesela Gayet titreşimli bir kalkmam gerekiyordu. Çünkü yığılmış olması lazımdı. O olayı kesmiş bulunmaktayız.
Peki Fatih Usta.
Yani eski araç olmasına rağmen ben bunda hissettiysem daha sağlıklı motorlu araçlarda %90 verim alırsınız diye düşünüyorum şahsen.
Fatih <laughs> Teşekkür ederiz.
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Fatih Usta, son cümlelerini cihazımızı kullanmayan kişilerin bu cihazı niye kullanması gerektiğini de son bir cümlelerle açıklarsam videoyu da sonlandıralım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, gaz pedalına bastığım tepkime sürecince, yani daha az miktarda bastığımdan dolayı bu yakıtım aynı şekilde de aynı oranda da ben %50 ile çıktığım rampayı %20'ye düşürüyorsa muhtemelen ki aynı şekilde de o oranda yakıt karı elde edecektir vatandaşlar.
Ki öyle oluyor. Ki öyle oluyor, evet.
O yüzden herkese takmasını tavsiye ederim. Ben memnun kaldım şahsen.
Hem motor sağlığı için hem yakıt tasarrufu için.
Kesinlikle.
Fatih Usta, ayaklarına sağlık.
Rica ederim abi.
Çok teşekkür ederiz. Evet değerli takipçilerimiz, siz de motor ustamız Fatih Usta'yı duydunuz. Kendisi de birebir bunu tecrübe etti. Siz de muhakkak aracınızın motor mekanik ömrünü uzatmak istiyorsanız, yakıt tasarrufu elde etmek istiyorsanız muhakkak ve muhakkak EALBOOST cihazımızı kullanın. Aşağıya iletişim bilgilerini yayınlıyoruz. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.